Kemal Nihan'ı kovuyor.
Nihan. Yolculuk nereye?
Milano'ya gidiyorum. Bir sergi var.
Bir ay mı?
Bir hafta.
Nereden çıktı bu sergi?
Hep vardı zaten. Ama çok kararsızdım. Şimdi kararımı değiştirdim, gidiyorum.
Kararını ne değiştirdi?
İşi bıraktım. Vaktim var yani.
Gitme.
Gidiyorum.
O zaman ben de geleyim.
Emir lütfen.
Yüzüğün nerede Nihan?
Kaybettim. Bulamadım da. Zaten benim için göstermelik bir halkadan başka bir şey değildi.
Yorulacağım sanıyorum. Yok, olmuyor. Yorulmuyorum. Seni istemekten yoruldum sanıyorum. Bazı akşamlar yatıyorum. Oh diyorum, acı yok. Sabah bir kalkıyorum. Kalbim taş olmuş, eziyor göğsümü. Tıka basa seninle dolu. Bu nasıl bir şeyse bitmiyor Nihan. Yorulmuyorum. Ne seni istemekten, ne beklemekten, ne sevmekten vazgeçmem. Evet, o yüzük bir halka.
Evet. Boynumdaki halka. Ve sen bununla gurur mu duyuyorsun?
Evet.
Ne kadar nefes alacağına ben karar veriyorum çünkü. Öyle kafana esince gidemezsin Nihan. Bu halkayı ister sıkar, ister gevşetirim. Gidebilirsin. Ama ben izin verdiğim için. Sana deli gibi aşık olmama rağmen Nihan. Anlaşmaya uyuyorum. Sen de uyacaksın. Ben de seni arayacaktım. Kalp kalbe karşıymış.
Sanki beni arayabilirmişsin gibi Emir Bey. Ben seni arayabilirim bir tek. O da canım ne zaman isterse.
Güldük, eğlendik. Ne istiyorsun?
Hiç, seni kaygılı gördüm de bu ara bir rahatlatayım dedim.
Ne diyorsun sadede gel.
Yolladıklarımı kasanda saklayacağım diye yorma kendini Emir Bey. Bende asılları var nasıl olsa. Korkma yani kaybolacak diye. İster kıraat, ister ömrü billah sakla. Kaynak bende. Ben istemedikçe de kaybolmaz.
Kasayı nereden biliyorsun sen Allah'ın belası?
Neler neler bildiğimi öğreniyorsun işte zamanla. Sabret azıcık. Ben ne zaman istersem o zaman bitecek bu iş.
Seni tanıyorum değil mi?